Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi eve geldim. Sabah hastaneye gitmiştik çok erken bir saatte. Bugün erken geldik. İlaç verip gönderdiler. İğne ve ilaç verdiler. Antibiyotik. Onları kullandıktan sonra tekrar gideceğiz. Dönüşte bir şeyler almıştım. Onları göstereceğim sizlere. Markete uğradık. A101'e uğradık gelirken. Bir tane kola aldık. Coca-Cola. Bir tane tavuk aldık. Bir tane reçel aldım. Çilek reçeli. İşte diğeri. Bir tane şöyle Türk kahvesi aldım. Keyfe'nin damla sakız aromalı. Bu sefer böyle alayım dedim. Daha önce hiç denememiştim. Bunu denemek için aldım. Türk kahvesi de bitmişti. Bir tane şöyle karışık kuru yemiş aldım. Biraz böyle abur cubura ara verip kuru yemişle devam edeceğim. O yüzden şöyle pakette karışık olarak satılıyor bunlar. 40 TL'ydi bu arada. 40 TL mi 42 lira mı ne, öyle bir şeydi. Bundan bir tane aldım. Daha sonra şöyle biraz limon aldık. Kedilerin maması bitmişti. İki tane böyle ayrı ayrı satılıyordu. 500 gram 500 gram olarak. İkisi böyle 60 TL'ydi. Birazdan kedilere vereceğim zaten bunlardan. Mamaları bitmişti. Sabahta bir şey vermemiştim. Birazdan veririm. Gofret de beni görünce hemen geldi. Şu an yanımda Gofret de. Aldıklarım bunlar da arkadaşlar. Kardeşim de internetten alışveriş yapacağını söylemişti. Belki o da gün içinde yapabilir. Saat şu an 3'e geliyor arkadaşlar. 14.43. Biliyorsunuz benim okuma saatim 1 ile 5 arası. Sabah evden çok erken çıkmıştık. O yüzden kahvaltı yapamamıştım. Çayı demlemiştim ama kahvaltı yapmadan çıkmıştım. O yüzden bir şeyler atıştırdım. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Damla sakızlı kahveden almıştım. İlk defa ondan deneyeceğim. Kedileri de mamadan vermiştim arkadaşlar. Sularını da yeniledim. Yiyip gittiler. Az önce hepsi buradaydı. Yiyip gittiler. Gofret zaten gölgede yatıyor. Kendine bir yer bulmuş gölgede, orada yatıyor Gofret. Hava çok sıcak olduğu için arkadaşlar kediler de mamalarını yiyip böyle daha serin yerlere kaçıp gidiyorlar. Evet, ben şimdi fincanımı hazırladım arkadaşlar. Kahveyi de buna koymuştum. Kavanoz boştu. Kaşık şeker atmıştım.
Evet, kaynamaya başladı. Kahvemi alıp geldim arkadaşlar. 81. sayfada kalmıştım. Bugün birazcık başım ağrıyor ama yine böyle okumaya çalışacağım. Bakalım okuyabilecek miyim? Kahvemi içerken biraz okurum dedim. En azından bir 100. sayfalara gelmek istiyorum artık. Bakalım. Mimi de burada uyuyor arkadaşlar yine. Kahve güzel oldu ama tadına henüz bakmadım. Köpük bayağı güzel köpürdü yani ama ben birazcık fazla tuttuğum için yakmış da olabilirim. Ama güzel köpürdü yani. Köpüğü falan güzel oldu. Bakalım tadı nasıl. Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Ben şimdi kahvaltımı falan yapmıştım. Evdeki işlerimi de hallettim. Çayımı alıp kitabımı alıp bahçeye geldim. Bugün hava rüzgarlı biraz. Mimi de burada uyuyor her zamanki gibi. En son 83. sayfadaydım. Dün 100. sayfalara gelirim diye düşünüyordum ama o kadar yorgundum ki hastane sonrası bayağı bir yorgun oluyorum. Çok yorgundum, o yüzden fazla okumadım. Bir iki sayfa falan okudum sanırım. Neyse, bugün devam edeceğim bakalım. Bugün de bir hedefim bir 20-30 sayfa okuma. Zaten Haziran ayının sonuna geldik biliyorsunuz, artık Temmuz ayına geçeceğiz. Ben de yeni okuma planı yapmaya başladım. Birkaç tane kitap belirlemiştim okumak için. Vakit olursa onları da bugün size gösteririm. Dün kardeşim Migros'tan sipariş verecekti ama kuryeler doluydu. Kuryeler doluydu, o yüzden sipariş verememişti. Şimdi az önce sipariş verdi. Aldıkları geldi, onları göstereceğim sizlere. Böyle 30'lu yumurta aldı bir tane. Aslında yumurta vardı ama çabuk bittiği için dedim ki bir tane böyle alabilirsin. 30'lu aldı. Bir tane yulaf ezmesi almış. Bu spor yaptığı için alıyor kendine. Bir tane lor peyniri, iki tane süt almış Migros'un. Bir tane kediye mama almış. Felix. Vişne, limon, çilekli bir tane dondurma aldı. Bunu hemen dolaba koyalım. Erimesin. Bir tane albeni aldı böyle. Mini. Çikolata al dedim. Bir tane bundan almış. Tat ketçap ve mayonez böyle ikili şekilde aldı. Bir tane böyle yer fıstığı almış. Bir de bu nuggetlardan almış. İki tane piliç nugget Banvit'in. Ben şimdi gelenleri yerleştirdim arkadaşlar. Kitapta 91. sayfadayım.
Yeni bir günden daha selam arkadaşlar. Bugün 29 Haziran Cumartesi. Kedilerin mamalarını ve sularını değiştirdim şimdi arkadaşlar. Ben de birazdan kahvaltımı yapacağım arkadaşlar. Çayı demlemiştim. Saat 11'e geliyor. Anakondiş de geldi az önce. Gofret de uyuyordu. Gölge bir yerde. Onu da çağırdım. Mimi zaten buradaydı. Diğer kedi de geldi şimdi. Sen de mi geldi? Benim sesimi duyunca geldi. Ya kızım. Haziran ayının bitmesine 2 gün kaldı arkadaşlar. Bugün ayın 29'u. Ben de biliyorsunuz 2 tane kitabı dönüşümlü okuyordum. Henüz bitiremedim. Bugün diğer kitaptan birazcık okumayı planlıyorum. Jon Fosse'den. Ötekiyle biraz ötekine ara verip onunla devam edeceğim. Şimdi kahvaltımı falan yapayım. Zaten bahçeye çıkarım büyük ihtimalle. Evde fazla bir işim yoktu zaten. Bahçede takılırım. Gofret! Ne yapıyorsun kızım? Gofret'in keyfi yerinde arkadaşlar. Havalar sıcak. Maması önünde. Bugün de hava çok sıcak ama yine rüzgarlı. O yüzden dışarıda takılacağım. İçeriler sıcak olduğu için dışarısı da görüyorsunuz ne güzel esiyor. Dışarıda takılacağım. O yüzden. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Kitabımı alıp bahçeye çıktım. Bugün bu kitaptan birazcık okumak istiyordum. Jon Fosse'nin Sabahtan Akşama kitabından 39. sayfasındayım şu an. Bugün bakalım kaç sayfa okuyabileceğim. Kitap 103 sayfa arkadaşlar. Bugün böyle bir belki bir 20 sayfa falan okurum. Diğer kitabı da devam ediyorum biliyorsunuz. Onda da 100. sayfalara gelmiştim en son. Biraz bundan okuyacağım. Vakit olursa diğer kitaptan da okurum bugün.